Samsun Çevre Platformu, Kavak ilçesinde Karapınar ve Köseli mahalleleri arasında kurulmak istenen taş ocağı ve konkasör tesisine tepki gösterdi.
Doğa katliamına artık son verilsin. Samsun ili Kavak ilçesi Karapınar ve Köseli mahalleleri arasında 6 köyün içme suyu ve tarımsal sulama kaynakları üzerinde ve tamamı orman alanı olan bölgede taş ocağı ve konkasör tesisi kurulmak istenilmektedir. Orman alanı ve su kaynakları üzerine taş ocağı ve kırma yıkama eleme tesisi kurularak yıllık yaklaşık 1 milyon 200 bin ton taş çıkarılmaya çalışılıyor. Yargı ve kamu daha önce defalarca dur dedi. Aynı bölgede son 30 yıl içerisinde açılmak istenen 4 adet taş ocağına çevreye duyarlı olmadığı ve orman alanlarının yok edilmesi gibi gerekçelerle bir kısım taş ocağına hiç izin verilmedi veya açılıp bir süre sonra kapatıldı. Danıştay tarafından da bu kapatılmalar onaylandı. Geçmişte 4 adet taş ocağı hukuk kararlarıyla kapatıldı ortada dururken bugün aynı bölgede yeni bir taş ocağı ve konkasör tesisi kurulması anlaşılmaz bir durumdur. Kesinleşmiş mahkeme kararlarına rağmen anayasanın 138. maddesi yasama ve yürütme organları ile idare mahkeme kararlarına uymak zorundadır. Bu organlar ve idare mahkeme kararlarını hiçbir surette değiştiremez ve bunların yerine getirilmesini geciktiremez. Anayasanın açık hükmüne 3 mahkeme kararı ile bölgede taş ocağı kurulmasının kamu yararı olmadığı tespit edilmesine rağmen aynı bölgede yeni bir taş ocağı için izin verilmesi açıkça bir hukuk ve doğa katliamıdır.